Baba! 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 Babacığım!
Günaydın.
Günaydın. Babam nerede?
Gitti ama yine gelecek.
Yine mi gitti ya? Gideceğini bilseydim uyumazdım. Tutardım onun kolundan, göndermezdim. Uyudum diye kaçıp gitti işte. Annem nerede? Annem de mi gitti? İkisi beraber mi gitti?
Yok, beraber gitmediler. İkisinin de başka başka işleri var. Ama sen merak etme, geri gelecekler. Söyle bakalım sen nasılsın? İyileştin mi?
İyileştim, hastalığım da geçti.
Ama yine de dikkatli olmamız lazım değil mi?
Hı hı.
Ben şimdi sana güzel bir kahvaltı hazırlarım. Sonra ilaçlarını alırsın. Eskisinden daha kuvvetli olursun. Söyle bakalım kahvaltıda ne istersin? Yağ, reçel, yumurta, peynir.
Görüşürüz baba.
Tamam, gül şurubu olsun o zaman. Ama şöyle bir anlaşma yapacağız. Gül şurubunun yanında yiyecek yiyeceksin. Tamam mı bebeğim? Hı?
Annem gül şurubu yapardı bana elleriyle. Onun için gül şurubu annemin kokusudur, gülüşüdür. Bana bakışı, dokunuşudur. Gül şurubu kokar annem hayallerimde.
Caroline! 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 Caroline!
Kazaydı.
Caroline!
Kazaydı.
Cemile. Cemile. Cemile her şey kazaydı, tamam mı? Kazaydı diyeceksin. Tamam mı? Caroline'le münakaşa ediyordunuz.
Yerde bıçak vardı. Bıçağın üstüne düştü. Kazayla. Kazayla diyeceksin. Tamam mı Cemile?
Cemile! Cemile!
Cemile! Cemile! Kaza! Kaza!
Kaza! Geç!
Kaza. Kaza.
Karnını gül şurubuyla şişirme. Güzelce ye bakayım.
Sen niye okula gitmedin Berin abla?
Gideceğim.
Ne zaman?
Annem gelince.
Annem ne zaman gelecek?
Gelir birazdan.
Nereye gitti?
Of, işi var dedim ya, gelir birazdan.
Sakin ol o zaman, birazdan gelecekmiş işte.
Sen yok musun sen? Seni çok bilmiş tombalak tosbağa. He? <laughs>
Of, babam niye gitti ya?
Kahvaltın duruyor, geldi.
Suç aleti bu mu?
Yine mi sen?
Herkes işini yapıyor birader. Suç aleti bu bıçak.
Evet.
Aşk mı?
Hı?
Cinayet, aşk, kıskançlık.
Bilmem. Yarın gazeteler yazar nasılsa. Görür okuruz.
Gıdıkla da güleyim.
Kaza oldu diyeceksin, tamam mı? Her şey kazaydı. Başka hiçbir şey söylemeyeceksin. Tamam mı canım? Her şey kaza.
Evet, siz de bize geliyorsunuz.
Çakma da mı çalıyor?
Tamam, onu da alalım.
Bak şimdi.
Buyurun siz de bizimle geliyorsunuz.
Ne? Cemile birini mi bıçaklamış? Hadi ya, Cemile yapmaz böyle bir şey. Kimmiş? Ama bıçakladığı kadın kimmiş oğlum? Bilmiyorsun yani. Tamam sağ ol.
Vay canına.
Açılın! Açılın! Açılın!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.